Gidiyor musun? Evet. Sevişen iki kişinin arasına girmek isteme. Aranızdaki ilişkiyi ilk günden beri biliyordum. İtiraz istemem. Seviştiğinizi kendi gözlerimle gördüm. İstanbul'dan ayrılmadan önce o kızla evlenecek. Beni Türkiye'ye çağırdığında sana güveniyordum. İnanma. Burada karşılaşacağımızı bilmiyorum. Seni seviyordum Faruk. Hem de deli gibi. Ama artık bağışlamıyorum. görmüş. Vız gelir. Ne kadar tehlikeli adam olduğunu bilemez. Biliyorum. İkimizi de yaşatmaz. Korkuyor musun? Senin için canımı bile veririm. <laughs> ben de. Alo. Buyurun Aa, Evet abi. Ee, tabi muhteşem bir öyle ziyafetlerin dersiniz ha. Hülya nerede? Şey bilmem. Deniz kenarında olacak herhalde. Ben ben çalışıyorum. <laughs> Unuttun mu abi? İşler çok yoğun. Peki. Hülya'yı alıp gelirim. Sağlar. Ah oh be! Ne zamandır sizinle güzel bir yemek yemek istiyordum. Neniz var sizin? Hiç, dünün yorgunluğu olacak. öyle mi? Ben de, de abi. Eski toprağım ben! Buz geliyor dağ taş dolaşmak. Bir kocan olacak şu adama bak! Bir de genç geçine şu yakışıklı ya! <laughs> Allah'ıma kitabı var! Ben müsaade isteyebilir miyim? Nereye? Ee, terzide randevum vardı, Bedenini ne zaman hazır olacak? Bilmem. En kısa zamanda tabii! İyi günler. Geldiğinden beri sana sormak istediğim bir şey var. Nasıl buldun Hülya'yı? Senin beğenini kazanmak az şey Dünyanın en tatlı kızı ama akıllı. Ne istediğini bilen ve elde eden bir kız. Beni en çok etkileyen tarafı da bu oldu. Hayatımda hep böyle bir kadın arastarım ümidiyle yaşamıştım. Ne kadınlar geçti hayatımdan ne kadınlar Sarışınını mı istersin Esmerini mi Kaprislisini mi istersin Yumuşak başlısını mı İyisi de vardı Kötüsü de Hülya'yı tanıdım bir gün Önce gözü yükseklerde Servet avcısı diye baktım ona Yanıldığımı anladım Sonra güzelliğiyle büyüledi beni ...Tıpkı yıllanmış bir şarap gibi... ...Tatlı tatlı, usul usul işledi içime. Bir gün baktım, deli gibi aşık olmuşum ona. Nice uykusuz geceler geçirdim. Her gece, ertesi sabah ona... ...Evlenme teklif etmeye yemin ediyordum. Sonra ertesi gün karşılaştığımda... ...Liseli bir genç gibi içimi bir korku kaplıyordu. İnanır mısın, tir tir titriyordum karşısında. Bir gün bütün cesaretimi topladım. Hayatında hiç erkek var mı? <laughs> hiç, hiç kimse girmedim mi hayatına? Bir zamanlar biri vardı. Şimdi? <laughs> Bıraktı gitti. Özür dilerim... ...Yaranı deşmek istemezdim. Yara yok içimde... ...Zehirli bir akrep gibi ezdim onu. Leşini de fırlattım attım. Yara yok kalbimde. Olsa olsa anılarda kalmış kapkara pis bileki. Onu tekrar görsen? Suratına bile tükürmezdim. Değmezdi. Bunu sana ne için sorduğumu biliyor musun? Biliyorum. Seni ne kadar sevdiğimi, sana nasıl taptığımı sevindim. Aramızda çok yaş farkı var. Ama gene de benimle evlenmeni önersem. Dünyada hiçbir kızın hiçbir kadının duyamayacağı mutluluğu duyar. O şerefe layık olmaya çalışırdım. Ölünceye kadar. Sonra her şey yıldırım hızıyla gelişti.